Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar. Kızanlar Elden Ring Shadow of the Erdtree oynamaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla kaldığımız yerden en son Orphan of Kos'un çakmasını bir alt ettik. Şimdi ise Ejderha'ya gideceğiz ama Ejderha'ya gitmeden önce bir görev var, onu yapacağız. Bakalım ne olacak. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık be. Şimdi Devon'u bir içelim. Reverse'ımızı alalım. Evet. Devon'la bir konuşacağız. Thiollier Quest'i yapacağız. Imbibe nektar diyelim. İçeceğiz şimdi nektarı, öleceğiz galiba. Ha, nektarı aldık. İçtik. Tamam. Dört kere ölmemiz lazım burada. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Bir. İki kere öldüğümüzde şey çıkacak. O beliye gitmeden ki ejderhalar kolay da o bariye var ya, Allah'ın belası. Dur bakalım Bailey'e bir geleceğiz. Onun zor olduğunu ben de biliyorum. Bu ne? Center'ın Disciples Cookbook. Okey. Imbibe Nektar. iki. Thiollier gelecek mi acaba? Gelmesi lazım Thiollier. İleride mi gelecek acaba? Dur bakayım. Ee. Teuşe'yle konuşsak. Dur bakayım Teuşe'yle bir konuşayım ben. Nektarı içtik. Ha, bu ne? Mike. Ha. Thiollier. <coughs> İnşallah yanlış yapmamışızdır. Thiolier'ın invade olması gerekiyor.
I'm feeling rather lost a century. Uh, is this all of Oh heavens, what I said you deserve my I will make to the southern.
Telim. Tamam.
I will make to the southern.
Tol diyelim gene. Purchase diyelim. Tamam, purchase etmemiz gereken bir şey yok. Ona söyledik. Tekrar buraya bir gidelim bakalım. O Bale, Bale'ı duydum ama hiç görmedim be. Bakacağız bakalım nasıl bir şey acaba.
Trina. Oh, Saint Trina. What Velvethier Ambrosia is this?
Gel buraya be. Eee gene imbibe nektar diyor be. Thiollier ne yapma çıkmaya be? üç. Bu üçüncü. Bir kez daha içmemiz gerekiyor galiba. Hatta orada bir tane şey var. Ona da bir bakalım bakalım. üç.
Oh, thank you to think I'm drifted soon. Let me be. Oh, you mustn't. It must be me. I am gone so that I let me be. I am gone so that I may let me be.
dört. dört oldu, artık olması lazım mı? Bu ne yapma konuşmaya bu şey be?
Mm.
Heh.
Mikkel.
Miquella'yı durdur diye.
Oh, but turn the poor thing into a god.
Ha şeye Invader'a atacak galiba bizi. Tamam. Attım mı Invader'a? Gene mi atmadı be?
I am gone so that I may let me be.
I am God so that I may let me be. Oh, thank you. I, only I. Why would you, if you should, I won't be helped. Please, I cannot. I will never. I will never.
İnşallah doğru yapmışızdır. Ee?
I will never.
E bunu ne yapmaya invite etmedi be? Ya bak gene mi? Nektar içi içi bir hal olduk be. Dur bakayım be. How to invade Thiollier değil.
Open Nicholas prison. A caged divinity is beyond saving.
Ne diyor bu be? Habire biz bunun nektarını içip öleceğiz mi? Ne yapacağız bu böyle? Yeminle anlam veremedim ben bu göreve be.
I will never forgive you. For your trespass you will not
Heh. Oldu galiba. Invader tamam. Hani? Hani ve nerede o?
Why did you miss such strength for what?
Abi no damage geçtik. Tamam, amacım buydu. Niye aldık be? Sen Trina's Smile. Okey diyelim. Birazdan haritayı gösteririz. İçelim be. Sabah kaç çekeceğiz nektar. Çek bakalım başka bir şey değişecek mi? Abi ne biçim questline bu be. Bir şey diyene kadar mı içeceğiz bu nektarı be?
You must kill Miquella.
Aynı şeyi söyle.
Grant him forgiveness.
Miquella'yı öldürmen lazım diyor. Onu affetme diyor. Affetmeyeceğim, affetmeyeceğim de. Eğer hala daha nektar iç derse, konuşmazsa gideceğim ben ejderhaya. Tamam yeter, oldu galiba. Aman yeter be habire nektar mı içeceğim sana? De burada bir haritayı gösterelim. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Ejderhaya be. Ama çok içme, <laughs> yolunu bulamam. <laughs> Ay, Trakyalıyız biz be. Her türlü buluruz ev yolunu. Evin yolunu. Hiç merak etme kızım. Gidiyorum ben ejderhalara. Ejderhada da tevu kılıç güzel oluyor be. Buradan gideceğiz. Doğru mu gideyiz be? Hakikaten doğru gideyiz hey. <laughs> Aleykümselam Miraç, hoş geldin kardeşciğiz. Ne yapıyorsun bakayım be? Problemlerini çözdün mü? Hallettin mi? Tüm sorunlarını. Oyunla alakalı. Hoo. Oo, o nasıl bir fırlatma öyle be?
Eyvallah sağ olasın çözdüm. Yardımcı olduysak ne ala be kızanım be. Çok sevindim yardımcı olabildiğime. Ay. Abi iki tane ejderha var ya orada. Abi onlar birbirini yiyor. Ben burada beklesem onlar bir tanesi birini yese, öteki ötekini yese, birbirini öldürse onlar olmaz mı? <laughs> Neyse hadi dalayım. Wow, oha durun mu? Ee, ne yapıyorsunuz? Baba durun. Abi ortalık ejderha kaynadı. Bir tanesini indirsem öteki de inecek ama. Dur be benim, beni ateşleme, ötekini ateşle be. Abi düşmeye de hiç aşağı aşağı. Heh tamam. Bu kaykıldı. Tamam kaldık baş başa. Tamam be. Kaçarı yok artık bu ejderhanın. Abi canı inmeye bu. Bir şey diyeceğim. Bu manyak ejderhanın ne yapma canı inmeye be? Bu da kafayı yedi. Bana bak, kakla şunun gözüne be. Kalk, abi kaklayana kalk kalktı ejderha.
Oh. Ne kalktın sen orada, ne güzel yatmıştın be. Miraç, ejderhaları atın üstünde kesmen lazım kızım. Atın üstünde kolay olay ejderhalar. İşte böyle benim yaptığım gibi. Ama hala heh, düştü. Gel şimdi kaklayalım sana bir sağlam. Senin seviyelere daha <laughs> gelmedim. Abi ne seviyesi? <laughs> Tabi biraz level falan atlaman lazım be. Oh! Beygiri öldürdü manyak. Heh. Açık alana geldik şimdi. Ana oyunda da baya baya bir ejderha var. Ateşlerinden kaçtım mı ejderhaların, tamam bir daha sıkıntı yok be. De böyle burasın işte. Nasıl da denk getirdim kaçma ama. Aa bak. Yat artık aşağı be hey. Tamam öldü o. Öldü öldü. Bu kadar işte be. <clears throat> Altın atlı adamı geçemedim bir türlü. Aa onu. Ama kim gülüyor öyle? Dragon Art.
Sight. A warrior true, if ever one there was.
Dragon Scale Flesh.
A fellow great warrior.
Onu geçmek için biraz level atlaman lazım be kızanım be.
Do you not remember? Conquer your past.
Level atlamadan olmayacak o.
You were.
Olmaz o. Kim konuşuyor be? Bir şeyler konuşuyor orada ama. Ne konuşuyor orada be? Da burada Igon diye bir adam varmış. Ya bakalım be nerede ne konuşuyorsun sen? Hani be neredeymiş bu adam?
De bu mu? Yatmış orayı, kaykıltmış kendini.
Drake, grant me the take this finger, scale, summon me. My limbs but a drake and my
Egon's Furled Finger. Ne yapıyor? Ne işe yarıyormuş o be?
proud scale, summon me.
otuz level oldum yeni.
Proud Drake scale, summon me.
<laughs> Ama çok daha çok az be. Benim level'ı göstereyim mi sana? De. iki yüz elli sekiz level'ım ben.
Proud scale, summon me.
Orada bayağı bir boss mos öldürmen lazım. Bir de rünleri kaybetmemen lazım ki sağlam bir level atlayabilesin. Bu adam başka konuşacağı başka hiçbir şey yok. De buraya bir gidelim, bir oturup kalkalım. Oh. Level atlayabileceğiz mi? Level up. <coughs> Tamam. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.